Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Uras var. Bir de kuzum var arkadaşlar. Bugün kuzularımla birlikte vakit geçireceğim. Bunun adı Sabiye arkadaşlar. Halam söylemişti. Sabiye olmasını istemişti. Ben de bunun adını Sabiye koydum. Tabii bir tane daha var bunun ikizi. Orada hemen su içiyor. Onun ikizi, o da erkek. Onun adı da Ramazan arkadaşlar. Halam bunu Sabiye koymuştu. Ben de dedim eşini Ramazan koyayım dedim. O zaman hemen doğayı gösteriyorum arkadaşlar şöyle size. Burası benim yaşadığım yer arkadaşlar. Burası Sakarya Hendek. İsteyen gelebilir. Hepinize kapımız açık arkadaşlar. Bu da çok tatlı. Cidden seve seve duramıyorum.
Abi elimi yaladı değil mi?
Evet.
<laughs>
Uyudu öyle. Ay.
Dişi yok.
Çok güzel.
Dişi çıkmaya başladı.
Dişi var.
Artık şey çıkmaya başladı.
Evet. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. O zaman bir videonun daha sonuna gelelim. Bu videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Gerçekten. O zaman görüşürüz. Hoşça kalın.
Bay bay.